Ben de birkaç eklenti yapayım isterseniz. Hakan Bey hani hedeflediğimizin profili açıkladı. Yani biz residence projelerinde iddialı olduğumuz biliyorsunuz E Q'su yüksek bir profil hedefliyoruz. Hani burada dediğimiz işte komşuluk, kastettiğimiz komşuluk ilişkileri iyi olan, birbirleriyle iyi geçinen eski mahallelerimizdeki gibi işte kapıyı açıp çay şeker istenebilen güzel ortamlar ve güzel komşular, birbirine benzer işte sosyal, ekonomik, yaş, meslek gibi bir takım kriterleri de içine alan bir ortak payda da buluşturmayı hedefliyorduk. Burada da benzer bu yeşil bina başlığının altında böyle de bir hedef var. Yani uyumlu bir ofis çalışanı, ofis sahipleri profili yaratmak istiyoruz. Mutlu çalışanlar yanında tabii mutlu patronlar da olması gerekiyor. Patronlar <laughs> mutlu olmazsa çalışan da mutlu, çalışanlar mutlu olmazsa patron mutlu olmaz. Bu anlamda tabii e, aidatları e, en uygun şekilde e, tutmayı hedefliyoruz. Yani bütün e, bağımsız bölümler kendi içinde kendinin e, kontrolünü yapabilecek şekilde ısıtma, soğutma yapabilecek. E, buradaki hedeflediğimiz açıkçası e, profilde e, Avrupa yakasında küçük ve orta boy işletmeler, e, organize sanayi bölgeleri var. Orada çok iyi bir yerlere gelmiş firmalarımız var ama artık e, bulundukları yerlerden ofis anlamında mutlu değiller. En azından atölyeleri, fabrikaları orada kalabilir ama ofis anlamında daha böyle şerefiyeli, işte havalimanına çok yakın e, ve çok iyi bir şekilde ağırlayabilecekleri bir ortamlar istiyorlar. O anlamda e, böyle bir profil. Artı işte Anadolu kaplanları dediğimiz e, Anadolu'dan gelen e, birçok başarılı iş adamlarımız var. E, Bütün tesisleri, fabrikaları, atölyeleri Anadolu'da ama burada da böyle bir ofise ihtiyaçları oluyor. Yani e, bir artı özelliğimizde teknik detay olarak yükseltilmiş döşeme ve asma tavan ile e, istediğiniz şekilde dizayn etme imkanı var ofisleri. Yani isterseniz ofisin ortak alandaki tuvaletlerin dışında, mutfakların dışında ofislerin içine de elektrik, mekanik tesisatı döşeyebiliyoruz. İstediğiniz yerde isterseniz e, bir home şeklinde, home office şeklinde de yapabilecek, banyo, mutfak bile koyabileceğimiz şekilde dizayn ettik. Bu da çok e, önemli bir özellik.
E, açıkçası burada e, şimdi konuşurken aklıma geldi. Mesela Kayserili iş adamları bu konuda çok e, meşhurdur biliyorsunuz. Biz daha önce, yıllar önce iş yaptığımız Kayserili iş adamı vardı. Daha çok böyle ahşap işleri yapan, mutfak, banyo, kapı vesaire alıp şey yapardık. Ee, sabah karşılardık şeyden, e, işte Harem otogarından. İşte işini yapar, döner. Sonra ya merak ettik, dedik ya sen artık bu kadar bir yere gelmiş bir patronsun yani. Niye uçakla gelip işte burada kalıp bu kadar yorgunluğa değer mi? Ya derdim Mehmetciğim bak bir uçağa bindim mi işte iki yüz lira para gittin yani. Bir de iki yüz lira otele para vereceksin, eder dört yüz lira. Ben iki işi elli lirayla hallediyorum yani. Ya neredeyse yüzde on bedelini hallediyorum. Yani işte Anadolu insanın zekası ve Kayseri'nin e, ekonomik çalışma, e, verimli çalışma adına bir, tak, bir takım örnekler. Hatta yine hani ismini vermeyeyim ama bir üç büyüklerden biri diyelim Kayseri'nin. Bir gün Ankara'ya gidecekmiş. Arkadaşları anlatıyor. İşte arkadaşlarıyla konuşuyormuş. Ya şimdi Ankara'ya gideceğim tek başıma da e, canım da sıkılıyor, nasıl gideceğim falan derken yanında böyle işte yüz otuz kiloluk bir arkadaşı varmış. Ya olur ben seni yalnız bırakmam. Tamam seninle gelirim demiş. Sonra demiş ki ya belki giderim belki gitmem sonra konuşuruz falan demiş. O gittikten sonra demiş ki ya şimdi onu alsam e, kilometrede bir lira fazla benzin yakacak. <laughs> Yani bunları düşünen evet yani sahiden e, zeki, işte ekonomik düşünen, verimli çalışmak adına bir takım işler yapan e, Anadolu kaptanlarımız var. E, onlara yönelik de böyle bir e, proje gerçekleştirdik diyebiliriz. Yani her anlamda hem sağlıklı çalışma hem de ekonomik çalışma adına. E, bir tane daha anlatayım. O dediğimiz arkadaş hani şeyle gelen e, fuara gelmişti. Ondan sonra işte ya beni alır mısınız işte tabii fuar bir hafta falan sürdüğü için mecbur otelde kalıyor falan. İşte alıyoruz, gönderiyoruz, getiriyoruz, bir yerlere gidiyor geliyor. Bir gün yine arkadaşla oturuyorlarmış şeyde fuarda. Anons yapılmış işte otuz sekiz A C bilmem ne plakalı aracınız lütfen bilmem başına gidin. Aman dedi benim arabam. <laughs> Ya dedik sen arabası gelmiştin. <laughs> Yani devamlı biz alıyoruz şey yapıyoruz. <laughs> Yani öyle de bir e, yakalanması oldu. <laughs> Meğerse arabayla gelmiş. Hani biz arabayla alıyoruz, götürüyoruz, getiriyoruz. Öyle, <laughs> onun plakası anons edilince koştu. Ya efendim? Valla çalışıyorlar hala. Biz de bazı projelerde alışveriş yapıyoruz. Yani burada Anadolu zekasını da vurgulamak istedim ve ekonomik çalışmanın önemine e, Evet, şu an açıkçası talep toplama adına hani öncelikle sizlere tanıtıyoruz. Ondan sonra biliyorsunuz bizim portföyümüze önümüzdeki aydan itibaren de. Valla lansman için açıkçası fiyat anlamında dört bin beş yüz T L'den ilk çıkış lansman fiyatlarımız dört bin beş yüz T L'den başlıyor ki o bölge için iddialı olduğunu araştırmalarımızdan düşündüğümüz bir proje. E, artı sahibimiz yanındaki Courtyard Marriott Oteli'nin sahipleri. Bu arada tabii o otelle de birlikte bir sinerji sağlanacak. Otelin imkanları vesaireden. E, dolayısıyla dört bin beş yüz T L, yüzde yirmi beş peşin, işte üç yıl bize borçlanma ya da konut kredisi veya işte ticari kredi kullanma imkanları verebileceğiz. E, yirmi dört ayda da teslim hedefliyoruz. Mesela e, seksen metrekare olan e, üç yüz küsur seviyelerinde ki bu dediğim fiyattan da hani peşin iskontosu falan yapılıyor. seksen metrekare ile yüz yetmiş iki metre. Tabii kat bazında da bin metrekareye kadar ulaşan şey alabiliyorsunuz, birim alabiliyorsunuz. Bunun yanında bir profesyonel firmalar var biliyorsunuz. Ofis kiralama yapan profesyonel anlamda bir kat veya iki kat, onlarla da görüşmelerimiz devam ediyor. Bir kat, iki kat kiralama e, hizmeti verecek şekilde alıyorlar. E, isterseniz saatlik, isterseniz haftalık, isterseniz aylık, yıllık e, kiralamalar yapıyorlar. Ve siz geldiğinizde özellikle e, şehir dışında çalışanlar, yabancılar veya yeni firma kurmuşlar için her türlü biliyorsunuz profesyonel e, ofis hizmeti veriyorlar. İşte valesinden sekreterine, işte toplantı odasına kadar. Yani telefon açıp sizin firmanız adına e, her türlü görüşmeyi yapıp randevuları alabiliyor, organize edebiliyor. E, böyle de bir organizasyon e, alt tarafta e, kurmayı hedefliyoruz. Öyle de bir firmalarla görüşüyoruz. Şu an ismin tam netleşmediği için e, bahsetmiyorum. üç T L e, hedefliyoruz metrekare başına aidatı. E, ama tabii ısıtma, soğutma kendilerine ait olacak şekilde. Dediğim gibi ya biz yabancı olduğumuz bir e, pazar, e, ofis piyasası. O anlamda da bir takım danışman arkadaşlarımızla çalışıyoruz. E, bir takım katları ayırmayı düşünüyoruz açıkçası o anlamda da. E, hani şöyle diyebilirim, yarısını satıp yarısını da işletme adına. E, biliyorsunuz bu arada tekrar hani bilmeyen arkadaşlarımız için biz Ant Yapı olarak hani inşaatçılar biliyorsunuz ya enerjiye girer ya turizme girer gibi bir klasik vardır. Biz turizm alanını seçtik. İşte Antil'in kırkıncı katından yukarısını Fraser Place diye e, Singapurlu bir firmayla anlaştık ve orada servis apartmanı şeklinde kiralamalar yapıyoruz. Çok başarılı bir şekilde e, yürüyor. Yani bir artı bir, iki artı bir dairelerden oluşan her türlü otel hizmetinin verildiği bir konsept. Ee, onun dışında bulunduğumuz yüz doksan beş odalı e, ve birçok toplantı salonu ve aktiviteleri olan bu Radisson Blu Oteli'ni gerçekleştirdik. E, bu Ataşehir e, Finans Merkezi'nde. E, buradan da çok memnunuz ve gittikçe de artan e, bir taleple e, Doluluk oranları yüzde seksenlere varan şekilde yıllık ortalamada devam ediyor. E, bir de biliyorsunuz Port Alaçatı projesi gerçekleştirmiştik e, Alaçatı'da, Çeşme'de. E, orada bir butik Antmare otelimiz var. Onun dışında da e, birkaç yeni e, otel projesi de gerçekleştirme adına e, çalışıyoruz. Aynı zamanda dediğiniz gibi e, bu pazarı iyi tanıdıktan sonra ofis projeleri de gerçekleştirmek istiyoruz. Birkaç tane e, yer var aklımızda. E, benzer okul, hastane gibi de e, bir takım yatırım projeleri gerçekleştirmeyi hedefliyoruz bu projelerin peşine. E, bence orada e, ofis pazarı adına e, fizibilite artık tersine dönmeye başladı. Pozitiften negatife dönmeye başladı. Yani açıkçası çok doğru fizibiliteler olduğuna inanmıyorum. E, ofis şey otel projelerinin e, yani şu an bulunduğumuz e, noktada yürüyerek üç tane otel var. Yani elli metre, yüz metre aralığında üç tane sırf, sırf orada. E, dolayısıyla e, zaten bu oteli yaptıktan sonra biraz durduk. E, çünkü fizibilitesiz veya doğru fizibiliteyle yapılmayan bir takım yatırımlar olduğunu e, görüyoruz. Yani o anlamda biz fizibilitelerimizi ofis yönüne kaydırdık. Hatta okul olabilir, hastane olabilir gibi biraz ona kaydırdık. Valla tabii çok geriye doğru gidersek eski primler kalmadı. Yani Ataşehir'de yaptığımız projeler yüzde üç yüzlere dolar bazında prim yapmış vaziyette. Ümraniye bölgesi hakeza öyle. Bunun tek sebebi, en büyük sebebi tabii ki arsa fiyatlarının çok yükselmesi. Özellikle merkezi bölgelerde kat karşılığı oranları veya arsa satın almalarının bedellerinin çok yüksek olması. Açıkçası yani şu an inşaatçı arkadaşlar işte yüzde beş, yüzde on bir kar hedefleyerek işler yapıyorlar. Piyasadaki fiyatların yükseldiğinin eleştirisi var. Ama buradaki müsebbip inşaat firmaları değil, arsa kaynaklı, arsa üretilememesinden kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Ve bu süreçte tabii biz Rivas'ından işte Bomonti'sine kadar hani çeşitli lokasyonlarda işler yaptık. E, merkezi bölgeler hiçbir zaman değer kaybetmiyor, devamlı üstüne koyuyor. E, ama hani en e, primsiz dediğimiz proje bile yüzde elliden aşağı prim yapmıyor. Dolayısıyla Türk insanı için bence yine hala en doğru yatırım gayrimenkul yatırımı. Yani bankaların yüzde on faiz verdiği diyelim bir ortamda yüzde ellilerin üstü artı işte prim artı kira getirileri Türk insanı için daha doğru bir yatırım olduğunu düşünüyoruz. O anlamda da satışlarımız devam ediyor. Bir diğer gerçek tabii deprem gerçeği. O anlamda da E, hala konut açığı olduğunu kesin. Sadece alıcıyla satıcı doğru fiyatta buluşamama sorunu var. Bahsettiğim e, arsadan kaynaklı fiyatların yüksekliğinden dolayı. E, o anlamda da açıkçası yani çeperlere de gittiğinizde bile artık yüzde elliler e, konuşuluyor. E, o anlamda arsa üretiminin geliştirilmesi, işte kentsel dönüşüm projelerinin e, yerel yönetimler eliyle, özel sektör işbirliğiyle e, uygun hale getirilmesi e, gerekiyor. Valla ben e, açıkçası merkezi bölgelerde yüzde elliden aşağı olacağını tahmin etmiyorum ki önümüzde yine bir seçim sürecine giriyoruz biliyorsunuz. Yani o e, inşallah siyaset ekonominin çok önüne geçmez. E, sakin giderse iki bin on beşin ikinci yarısından itibaren her şeyin daha iyi olacağını, e, hem satışların hem prim oranlarının daha yüksek olacağını tahmin ediyoruz. İşte büyüme hızlarının yakalanmasıyla da ilgili tabii, ekonominin gidişatıyla da ilgili. E, Önümüzdeki yıl yani sahiden e, çok ciddi bir açık olduğunu hissediyoruz. Sadece fiyatlarda yani sıkıntının sebebi hani doğru fizibilite yapılmadan e, sunulan e, projelerde sıkıntı olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi satış sıkıntısı e, şeyden kaynaklı işte. Yani doğru fizibilite yapılmayıp e, pahalı arsalar geliştirilip e, beklentiler üzerinde satamayınca tabii bir takım sıkıntılar doğuyor ki burada da e, yine aynı eleştiri yapacağım. Hani sektörünün yıllarını vermiş firmalarda açıkçası çok büyük bir sıkıntı yok ama e, sektöre sonradan girmiş açıkçası işte toptancısı, gıdacısı, tekstilcisi, kuyumcusu, yani birçok firma e, sektörümüze girdi. Onlar e, bir takım danışmanlarla, e, bir takım fizibilitelerle yola çıktılar. Oralarda sıkıntı olduğunu bugüne kadar gördük. E, bundan sonra olacaksa da o tür sıkıntılar olabileceğini düşünüyoruz. Ama onun dışında e, tecrübeli firmalarda e, çok büyük bir sıkıntı olduğunu e, söyleyemeyiz.